Cennetin El Emekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size yufkadan gül böreği yapımını göstereceğim. Peynirli gül böreği yapacağız. Bunun için tulum peyniri ile kaşar peynirini karıştırdım ben. İçine maydanoz doğradım. Biraz pul biber attım. Bu şekilde hazırladım. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Bir tane yumurtanın içine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir tane de sade sodayı döküp güzelce karıştırıyorum. Gül böreği için ben 2 tane yufka kullanacağım. Yufkalarımızı şöyle önce ortadan ikiye keselim. Daha sonra da kestiğimiz parçayı tekrar ikiye bölelim. Yani her yufkadan 4 tane gül böreğimiz çıkacak. Bu şekilde keselim. Sonra yapım aşamasına geçelim. Kestiğimiz yufkaların içine önce harcımızdan güzelce yayalım. Bolcana yayalım. Biraz da peynirimizden dökelim. Ve yufkamızı bu şekilde kıvıralım. Böyle gül şekline getirelim yufkamızı. Tepsimize böyle dizelim. Bütün böreklerimizi bu şekilde yapalım. Son böreğimizi de saralım.